Geçen hafta Lyon'da iki kampın dağıtılmasının ardından ülkenin güneyindeki Marsilya kentinde 200 kişinin yaşadığı Roman kampı bu sabah saatlerinde polis tarafından dağıtıldı. Fransa hükümetinin geçen yıl Roman kamplarını dağıtıp burada yaşayanları toplu bir şekilde sınır dışı etmesi, Avrupa Birliği Komisyonu ve Paris arasında ciddi gerginliğe yol açmıştı.
Il semblerait que les discussions ont été particulièrement.
Avrupa Birliği Komisyonu'nun yaptırım tehdidinin ardından hükümet, Roman politikasında geri adım atmak zorunda kalmıştı.
Madame Merkel m'a indiqué sa volonté de procéder dans les prochaines semaines à l'évacuation de.
Zorla göç ettirilen Romanlara Fransa hükümeti geri dönmeleri için yetişkin başına sadece 300 euro, çocuk başına ise 100 euro veriyor. Çoğunluğu Romanya ve Bulgaristan asıllı olan Romanlara yapılan insanlık dışı muamele, birçok insan hakları dernekleri, dini ve sosyal birlikler ve farklı ülkelerden resmi ağızlarca eleştiriliyor.